Yine konuşmalarını yapmak üzere Türk Telekom Hukuk ve Regülasyon Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tahsin Kaplan'ı rica edeceğim efendim. Alkışlarınızla.
Sayın Kurum Başkanım, Sayın Kurul üyeleri, değerli katılımcılar, öncelikle şahsım ve Türk Telekom adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlerle yedincisi düzenlenen e-Safe Kişisel Verileri Koruma Etkinliği de bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. İletişimin ve dijitalleşmenin hızla arttığı bir dönemde geçiyoruz. iki bin yirmi üç yılı sonu verilerine göre e, ülkemizde mobil abone sayısı doksan iki nokta iki milyon. Geniş bant abone sayısı doksan dört nokta üç milyon seviyesine ulaşmış durumda. Yine ülkemizde altmış iki buçuk milyon aktif sosyal medya kullanıcısı bulunuyor. Günde ortalama sekiz saatlik bir zaman dilimini sosyal medyada geçiriyoruz. iki bin on yılında dünyada üretilen veri miktarı sadece iki zettabyte iken bugünden itibaren iki bin yirmi beş yılına kadar bunun yüz seksen zettabyte'lara kadar ulaşması bekleniyor. Her gün terabaytlarca verinin çevrim içi dünyaya aktarılması bu verilerin güvenli şekilde saklanmasını da zorunlu kılıyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi dört Küresel Riskler raporuna göre siber suçlar ve siber güvensizlik önümüzdeki on yılın en önemli problemi gibi görünüyor. Bu veriler ışığında kişisel verilerin korunması ve bilgi güvenliği kavramları günümüzün en önemli konularından biri haline gelmiş durumda. Mahremiyet, güvenlik ve gizlilik kavramlarının önemi dünya gündemini meşgul eden en büyük çaplı veri ihlalleri ve saldırılarla daha da önem kazanmış görünüyor. Türk Telekom olarak bu gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Ayrıca başta veri güvenliği olmak üzere sektörde öncü rol üstleniyoruz. Türkiye'nin en geniş siber güvenlik ürünü portföyü, en yetkin mühendis kadrosu ve büyük siber güvenlik merkezine sahibiz. Ulusal şebekemizin erişim güvenliğini sağlarken kritik kamu ve özel sektör kuruluşlarından üç bini aşkın müşterimize yedi yirmi dört kesintisiz hizmet sunuyoruz. Yerlileştirme stratejimiz kapsamında iki bin on sekizde yüzde yirmi altı olan siber güvenlik ürünlerinin yerlilik oranı bugün yüzde altmış beşlere ulaşmış durumda. I D C'nin Türkiye Siber Güvenlik Pazar Analiz raporuna göre siber güvenlik hizmetleri kategorisinde son üç yıldır Türk Telekom olarak pazar lideriyiz.
Değerli konuklar, Türk Telekom olarak geçmişten beri mahremiyet konusunda uyum çalışmaları yapıyor olmamız, bize kişisel verilerin korunması adına bugün iyi bir noktada olduğumuzu gösteriyor. Bundan büyük mutluluk duyuyoruz. bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşecek olan mevzuat değişikliğinin takip ediyoruz ve G D P R'a tam uyum konusunda ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bu bağlamda yöntem ve süreçlerimizi kişisel verilerin korunması alanında yapılan tüm düzenlemeler, düzenlemeler kapsamında sürekli geliştiriyoruz. Kişisel verilerin korunması mevzuatının geliştirilmesi, mevzuat uygulamalarının etkinleştirilmesi ve farkındalığın arttırılması adına kurumumuz büyük bir çaba gösteriyor. Bu vesileyle buradaki tüm paydaşlara işbirliği yapmak için hazır olduğumuzu belirtmek isterim. Bu etkinliğin tüm sektör için faydalı sonuçlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.